Çok yoğun adetleriniz var. Adetleriniz çok düzensizleşmeye başladı. Bir ay boyunca sürekli kanıyorsunuz. Kanınız düşüyor. Kendinizi çok halsiz hissediyorsunuz. Daha önce bu kanamalar nedeniyle tıbbi tedaviler aldınız ama kanamaya hiçbir şekilde çözüm bulamıyorsunuz. Bu durumda doktorunuz size rahmin alınmasını önermiş olabilir. İşte biz rahim alınmasını tercih ettiğimiz hastalarda en hasta dostu olan yöntem olmalı. Yani doğal yol cerrahisi dediğimiz yöntem olmalı. Bu yöntemde hastamızın karnında hiçbir kesi olmuyor, hiçbir laparoskopi delikleri olmuyor. Tam kapalı yoldan, vajinadan hastamızın rahmini ve tüplerini alabiliyoruz. Böylelikle hasta onun hayat kalitesini çok azaltan yoğun kanamalarından, hayat kalitesini olumsuz etkileyen kitlelerinden, rahminde miyomları varsa kurtulmuş oluyor ve ameliyat sonrasında günlük yaşantıya dönmesi bir açık ameliyata göre, bir yarı kapalı ameliyat olan laparoskopiye göre çok daha hızlı oluyor. Ameliyat sonrasında çok çok daha az ağrısı oluyor ve neredeyse hastalarımın çoğu 10 gün içinde ameliyat olduğunu unutuyorlar.